Kanka ne haber? Valla ben yine bütün gün kargo bekledim ya. Yani ama öyle böyle değil. Yani psikolojik evreleri tek tek yaşadım resmen. Bu işin diplomasını aldım artık kanka ya. Sabah bir kalktım, dedim bugün kesin gelir, içime doğdu. Ama bu benim umut evrem. Sonra motor sesi duyuyorum. Biri zile basıyor falan. Her seferinde koşuyorum aha geldi diye. Yok. Bu da heyecan evresi işte. Daha üç evre var. Tabii sonra geçiyorum banyoya. İçimden bir ses diyor ki şimdi çalar. Çünkü biliyorsun kanka, kargo anca banyoya girince gelir. Yani o da panik evresi işte. En bombası ise ne biliyor musun? Bu bizim yan komşu var ya, seksen yaşındaki. Aynen ona sordum, abi bizim çocuk bezi kutusunu almadın değil mi yanlışlıkla diye. Tabii yani düşün halini. Sonra geldik kabullenme evresine. Ev darma duman. Çocuklar kutularla oynuyor. Kedi kum kabını terlik yapmış kendine. Ben hala kargo, kargo ne zaman gelir acaba diye yaşamaya çalışıyorum. Ya en son geldiğinde de evde yoktunuz diye not bırakmışlardı, hatırlar mısın? Ya ama evdeydim. Yani belki ruhen yoktum ama fiziksel olarak tam buradaydım yani. E, galiba anladım ya. Biz aslında kargo beklemiyoruz. Biz akıl sağlığımızı kargoya verdik. Onun gelmesini bekliyoruz. Kargocu diye biri de yok bence kanka bu arada. Ya bu bir simülasyon hatası bence. Ya Matrix gibi bir şey. Ne diyorsun? Alo. Alo. Alo.